Vallahi günah ya.
İskenderun Meydan Mahallesi'nde gençlerin spor yapması için yapılan halı saha kimliği belirsiz kişiler tarafından yakıldı. Uzun süredir yapılması için mahalle muhtarı ve mahalle sakinlerinin belediye başkanı ile milletvekilleriyle yapılan görüşmeler sonrasında yaptırılan halı saha iddialara göre uyuşturucu bağımlıları tarafından yakıldı.
Vallahi dün herhalde arka...
Haber ekibimize açıklamada bulunan Meydan Mahallesi muhtarı Ramazan Güneş, bunu yapan insan olamaz. Bu kadar emeğimizi hangi vicdan yakar anlamak mümkün değil dedi.
seslenmek istiyorum da mahallemizde yeterince bekçi yok. Mahalle bekçisi. Yani bazen geliyorlar, bazen gelmiyorlar. Bir de Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne buradan seslenmek istiyorum. Yani bu olayların başımıza gelme sebebi en çok bu yirmi metrelik yoldan. Bu yirmi metrelik yol sessiz tenhadır. Işıklandırma da yok. Buraya geceleyin gelip fuhuş yapıyorlar, esrar içiyorlar. Yani defalarca geldik, burada insanları kovaladık. Ama yine ona rağmen baş gelemiyoruz yani. Bu yolun, yirmi metrelik yolun bir an önce asfalt dökülmesini istiyoruz. Bir de ışıklandırma yapılmasını istiyoruz. Ancak o zaman bu, bu e, olayların önüne geçebiliriz. Burada gençler top oynuyor, mahalle gençleri. Başka mahallelerden olsun. Yani sahamız herkese açıktır yani.
Vallahi başka yerden gelmişler diyor.
He, bak baş, bak başka ha şimdi şu anda bak basketbol oynuyorlar. Başka yerden gelmişler. Yani sahamız herkese açık yani. Sadece bizim mahallenin değil yani tüm İskenderun'un bu saha. Yani böyle olması bizi inan ki çok üzdü. Yazık günah yani. Bu ışıklandırmaları çaldılar. Kamerayı çaldılar. En azından şimdi mesela kamera olsaydı bu işi yapanları oradan tespit edebilirdik yani. Yani bu, bu böyle olması bizi çok üzdü.
Mahalle sakinlerinden Yasin Tümenci de yaşananlara tepki gösterdi.
Çok şey anlaşılır ama yapana da şey yapana da yani biz burayı yaptırana kadar çok emek verdik. Gerek belediye başkanlarıyla gerek milletvekilleriyle hep oturduk, çabaladık. Yani mahalle için bir şey yapmaya çalıştık. Ve olan bu işte yani.
Yazıklar olsun ya. Bu hepimizin ya. Benim, senin saha değil ya.
Meydan Spor Kulübü yöneticisi Zeki Erdem ise bunu yapan insan olamaz. O kadar çok öfkeliyim ki ne konuşacağımı bilmiyorum dedi.
Başkanımızdan bize sağ olsun bu imkanı verdi. Gençler faydalansın diye, top oynasın diye. Her gün on beş yirmi tane genç top oynuyor burada. Yazık yani sağdan soldan pislikten kurtarmaya çalışıyoruz. Gençler ki sağa sola pisliğe alışmasın diye. Yani suç mu işledik? Bu hepimizin sahası, bizim sahamız değil. Benim yaşım olmuş elli altı, bu saatten sonra top mu oynayacağım? Gençler için yapmışız biz bunu, oynansınlar diye. Geçen önceden de çaldılar. Şimdi yenisini yaptık. Allah razı olsun tekrar Fatih Başkanımıza ama yazık yapmasınlar ya. Bu saha hepimizin ya.
Telleri de mi çalıyorlar?
Telleri de kesmişler bak. Ah, görüyorsun değil mi? File takmışız. Fileyle takmışız, tutturmuşuz. Kapıda da kilit de yok. Çok şükür. Vallahi söyledik işte. Dur bakalım e, kameraları takacaklar.
Güvenlik kamerasını da mı daha önce çalmışlar?
Hepsini çaldılar ya. Panoları çaldılar. Baksana panolar boş. Bak şimdi iki taktığımız bunlar hep yeni işte.
Yani yapmasınlar, yazık, günah, hepimizin saha, benim senin saha değil. Devletin malıdır bu ya.